Sıla Gülten, Sıla ile Gülten'in eşit miktarda parası varmış. Sıla Gülten'e bir miktar para veriyormuş. Sıla'nın kalan parası üç ve dört. Kalanı üç ve dört ile. Gülten'in ise kalan parası dört ve beş ile kalansız bölünebiliyormuş. En az kaç T L'si vardır diyor. dört ve beşe kalansız bölünebilen en az yirmi olur. üç ve dörde kalansız bölünebilen en az on iki olur. Başlangıçtaki paraları eşitmiş. Demek ki on iki ve yirmiyi toplayıp ikiye bölersek başlangıçta ikisinin de on altı T L'si varmış. Bize Sıla'nın en az kaç T L'si var diye soruyordu başlangıçta. O halde doğru cevabımız B seçeneği. Bir oyun hazırlanmış. Oyunun kuralları şöyleymiş. Bir doğal sayı söylenecek ve söylenen bu doğal sayının bölenleri bulunarak toplanacaktır diyor. Daha sonra bulunan toplam bu sayılara bölünüyorsa böyle puanlar alınıyormuş. Yüksek bir puan almak için diyor hangi sayıyı söylemeliyiz diyor. on iki sayısının bölenlerine bakalım. bir, iki, üç, dört, altı ve on iki. Topladığımız zaman on iki, altı daha on sekiz, yirmi iki, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi sekiz olur. yirmi sekiz sayısı ikiye bölünür. Başka da bölünmez. Buradan iki puan alınır. on beşe bakalım. bir, üç ve on beş olur. Sayılarımızın toplamı. Topladığımız zaman on beş, on sekiz, on dokuz olur. Bir de beş sayımız vardı. beşi de toplarsak yirmi dört olur. yirmi dört sayısı iki ile bölünür, üç ile bölünür, altı ile bölünür. O halde buradan iki, üç daha beş, altı daha on bir puan alınır. on altı sayısının bölenlerine bakalım. bir, iki, dört, sekiz ve on altı topladığımız zaman yirmi, yirmi sekiz, otuz, otuz bir olur. Zaten bu sayı olmaz buradakilerden hiçbirine bölünmez. on sekiz sayısını ele alalım. bire bölünür, ikiye bölünür, üçe bölünür, altıya bölünür, dokuza bölünür ve on sekize bölünür. Topladığımız zaman on sekiz, yirmi, yirmi dokuz, otuz bir, otuz dört, otuz dokuz olur. otuz dokuz sayısı sadece buradan üçe bölünür. O halde en yüksek puanı B seçeneği ile alırız. Eylül aklında tuttuğu sayıyı bulmaları için arkadaşlarına ipucu veriliyor. üç ile kalansız bölünür. Bir fazlası beş ile kalansız bölünür. iki fazlası dört ile kalansız bölünür diyor. Eylül'ün tuttuğu sayı hangisi olabilir diyor. iki yüz otuz dördü ele alalım. iki yüz otuz dört sayısı topladığımız zaman toplamı dokuz, üç ile kalansız bölünür. Doğru. Bir fazlası beş ile kalansız bölünür demiş. Bir fazlası iki yüz otuz beş olur. beş ile kalansız bölünür. Doğru. iki fazlası da dört ile kalansız bölünür demiş. iki yüz otuz altı olur. otuz altı sayısı dört ile kalansız bölünür. Doğru. O halde doğru cevabımız A seçeneği olur.
Bir spor salonunda bulunan dolaplar ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiş. Bu şekilde altı ile bölünebilenleri voleybol takımı istemekteymiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Seçeneklerimizi inceleyelim. kırk numaralı dolabı sadece yüzme takımı ve basketbol takımı istemekteymiş. Evet, yüzme takımı beşe bölünebilir ve dörde bölünebilir. kırk doğru bu. otuz altı numaralı dolabı jimnastik, voleybol ve voleybol, e, basketbol takımları istemektedir demiş. otuz altı sayısı üç ile bölünür, dört ile bölünür ve altı ile bölünür. Doğru. yirmi dört numaralı dolabı jimnastik, voleybol ve basketbol takımları istemekteymiş. Evet. yirmi dört sayısı da üç, dört ve altı ile kalansız bölünür. yirmi sekiz numaralı dolabı jimnastik ve basketbol takımı istemekteymiş. yirmi sekiz ee, bakalım jimnastik diyor ancak üçe bölünmez. yirmi sekiz D seçeneğimiz yanlış. Bir miktar ceviz dört arkadaş arasında eşit olarak paylaştırılırsa her birine yirmi altışar ceviz düşüyor. Eğer bu cevizler dokuz arkadaş arasında ve hiç artmayacak şekilde eşit olarak paylaştırılmak istenseydi en az kaç cevize daha ihtiyaç olurdu diye sorulmuş. yirmi altıyı dört ile çarpalım. Elde var iki. iki de elde yüz dört olur. dokuz ile kalansız bölünmesini istiyorum. Ancak yüz dört sayısı dokuz ile kalansız bölünmez. Toplamları beş. Toplamlarının dokuz olabilmesi için buraya dört eklemeliyim. yüz sekiz olmasını istiyorum çünkü. O halde en az dört tane daha cevize ihtiyacım olur. Doğru cevabımız A seçeneği. Bir eve gelen misafirlerin her birine eşit sayıda ve üç bardaktan fazla çay ikram edilmiştir. Misafirlerin sayısı altıdan fazla olduğuna göre içilen çay sayısı hangisi olamaz demiş. Mesela on yedi ile doksan bir sayısı, seksen beş sayısına bakalım öncelikle. seksen beş sayısı, örnek veriyorum, beş ile her birine beşer tane çay verilsin. beş ile on yedinin çarpımı o halde seksen beş olabilir. elli iki sayısını ele alalım. Mesela elli iki sayısı kaça bölünüyor ona bakalım. dörde bölmeye çalışalım. on üç çarpı dört olabilir. Yani on üç misafir dörder bardaktan içebilir. doksan bir sayısını ele alalım. doksan bir sayısı on üçte yedinin çarpımıdır. yedi tane misafir ve on üçer bardak çay içebilirler. Bu da olabilir. Ancak elli bir sayısını hiçbir zaman bu şekilde çarpanlarına ayıramayız. Doğru cevabımız D seçeneği olur. Kuzey'in aldığı kartlarda yazan sayıların toplamı dörde kalansız bölünebildiğine göre Güney, Çağan ve Aras'tan hangilerinin aldığı kartlarda yazılı sayıların toplamı kesinlikle dörde kalansız bölünebilir diye soruyor. Kuzey hepsinden birer tane almış ve dörde kalansız bölünebiliyormuş. Güney'e bakalım.
Kartların toplamını ele alalım. on, beş daha on beş, iki daha on yedi, dört daha yirmi bir. dördün katı değil bu sayıların toplamı. O halde Güney için kesinlik belirtemeyiz. Çınar'a bakalım. dokuz, beş daha on dört, on beş, on altı. on altı dördün katı olduğu için burada ne yazarsa yazsın dört ile kalansız bölünebilir. Yani sayılarda hangi sayılar, rakamlar yazarsa yazsın kartlarda dördün katı olduğu için dört ile bölünebilir. Aras'a bakalım. sekiz, dört daha on iki, on altı ve yirmi sekiz. yirmi sekiz de dördün katı. O halde Aras'ın sayıları da kesinlikle dörde kalansız bölünebilir. O halde doğru cevabımız Aras ve Çınar. Aşağıda düz bir çubuk verilmiş. Bu çubuk birinin uzunluğu diğerinin üç katına eşit olacak şekilde iki parçaya ayrılıyormuş. Yani birine kare dersek, yuvarlak dersek diğeri üç tane yuvarlak oluyor. Biri diğerinin üç katı. Bu parçaların santimetre cinsinden uzunlukları birer tam sayı olduğuna göre başlangıçtaki çubuğun santimetre cinsinden uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Topladığımız zaman dört tane yuvarlağımız var. O halde dörde kalansız bölünebilmesi lazım buradaki sayılarımızın. A seçeneği dörde kalansız bölünemez. yirmi üç bölünmez çünkü. yirmi dört dörde kalansız bölünebilir. B olabilir. yirmi beş de dörde kalansız bölünemez. yirmi altı da bölünemez. O halde doğru cevabımız B seçeneği yüz yirmi dört olabilir. Alanları kırk iki santimetre kare olan bu levhalar şekilde verildiği gibi birer köşeleri çakışacak biçimde üst üste getirildiğinde kare biçiminde bir dikdörtgen, kare biçiminde bir turuncu bölge olmuş. Şurası kareymiş. Buna göre son şekilde sarı ya da kırmızı renkli bölgelerin alanları toplamı en az kaç santimetre kare olur demiş. Ele alalım. kırk iki sayısının çarpanlarını ele alalım öncelikle. kırk iki çarpı bir, iki çarpı yirmi bir, üç çarpı on dört, dört olmaz, altı çarpı yedi. Bu kadar olur çarpanları. Öncelikle sarı ya da kırmızı renkli bölgelerin alanları toplamının en az olmasını istiyorum. Şurası sarı bölge, şurası kırmızı bölge. Diyelim ki kısa kenarımız, buradan en büyüğünü seçelim, yedi olsun. Pardon, altı olsun. Uzun kenarımız ise yedi olur. O halde burası altı olur, burası bir olur. Burasına gene altı demiştik. Sarı bölge de bir olur. O halde bir kere altıdan burası altı olur. bir kere altıdan burası da altı olur en az. altı ile altıyı topladık. En az on iki santimetre olur. Doğru cevabımız B seçeneği bulunur. Aşağıda verilen dokuz bölmeli kutunun her bölmesinde eşit sayıda bilye vardır diyor. Ama kaç tane bilye olduğunu bilmiyoruz. dokuz tane bölmeden oluşuyor. Bu kutudaki bilyelerden dört tanesi alındıktan sonra geriye kalan bilye sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. Öncelikle bu dokuz bölme olduğu için bu bilye sayımız dokuzun bir katı olacak.
dokuzun katlarını ele aldığımız zaman, yani bu sayılara yakın katlarını ele aldığımız zaman dokuz kere mesela iki yüz seksen olur. dokuz kere üç iki yüz yetmiş olabilir. Örnek veriyorum. dört tanesi alındığında sonra dediği için iki yüz yetmişten dördü çıkartırsak iki yüz altmış altı olabilir. Doğru cevabımız C seçeneği bulunur. Aşağıdaki kartın ön ve arka yüzeyini dört ile kalansız bölünebilen üç basamaklı rakamları farklı birer doğal sayı yazılmıştır. Buna göre bu kartta yazılan iki sayının farkı en çok kaçtır diye sorulmuş. En büyüğünü ele alalım. dokuz yüz seksen dört olur en büyük sayımız. Çünkü son iki sayısının dört ile bölünmesi lazım. En küçüğü ise yüz dört olur. Aradaki farkı inceleyelim. dokuz yüz seksen dört ve yüz dört çıkarttığımız zaman sekiz yüz seksen olur. Doğru cevabımız B seçeneği bulunur.